Online satış mağazası Beard Market, Chico TV Türk kanalları ve GSL Göçmenlik Hukuk Bürosu sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bülteni başlıyor. Bugün 14 Mart Pazartesi. Victoria'da geçici işçiler için ücretli hastalık izin planı denenecek. Avustralya'nın yevmiyeli işçilere ilk defa sunacağı ücretli hastalık izin planına yönelik 2 yıllık program için pilot bölge olarak Victoria seçildi. 245,6 milyon dolarlık Victoria hastalık ödeme teminatı iş güvensizliğinin olduğu yerlerde çalışan kişiler veya yevmiyeli işçilere hasta olmaları ya da yakınlarına bakmaları durumunda izin alabilmelerini sağlamak üzere ortaya çıkarıldı. Victoria Eyalet Başbakanı Daniel Andrews, pandemi sonrası daha çok etkilenen gündelik işçilerin iş yerindeki sağlık önlemleri doğrultusunda hem iş arkadaşlarını korumak hem de ailelerine bakmak zorunda kaldıklarını ve bu durumun zorluğunu hafifletmek için çalıştıklarını aktardı. Projenin ilk aşamasında 150 binden fazla yevmiyeli ve sözleşmeli işçinin hizmetten faydalanacağı tahmin edilirken, projedeki şartları sağlayan işçilerin yılda 5 güne kadar ulusal asgari maaş ücreti üzerinden hastalık veya bakıcı maaşı alacakları da belirtildi. Avustralya'dan Rus oligarklara yeni yaptırımlar geliyor. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sonrası Avustralya hükümeti Rusya'nın önde gelen iş adamları ve ailelerine çeşitli yaptırımlar uygulayacaklarını açıkladı. Dışişleri Bakanı Marise Payne, Avustralya olarak Rusya'ya bireysel ya da şirket bazında 460'tan fazla yaptırım uygulandığını vurgularken, hedefteki oligarkların 2014'ten bu yana süren krizden faydalanan veya Rusya'ya gerekli desteği sağlayan kişiler olduğunu aktardı. Yaptırım uygulanacak kişiler arasında İngiltere Premier Lig takımı olan Chelsea'nin sahibi Roman Abramovich, Bank Russia Yönetim Kurulu Başkanı Dmitry Lebedev, Gazprom Yönetim Kurulu Başkanı Alexei Miller, savunma şirketi Rostec'in Yönetim Kurulu Başkanı Sergey Chemezov ve devlet tarafından işletilen petrol boru hattı şirketi Transneft Yönetim Kurulu Başkanı Nikolay Tokarev gibi isimler dikkat çekiyor. Geçen ay federal hükümet tarafından uygulanan 300'den fazla yaptırımın sonrasında Rus hükümeti, ülkeye, Rus halkına ve şirketlerine karşı dostane olmayan davranış sergileyen ülkelere dair liste oluşturduklarını duyurdu. Liste içerisinde Avustralya, Avrupa Birliği ülkeleri, Amerika, Birleşik Krallık, Kanada, Ukrayna, Singapur, Japonya ve Tayvan'da bulunuyor. Yağmur ormanlarındaki rüzgar çiftliği tepki topluyor. Cairns'ın batısında dünya mirası olarak görülen yağmur ormanları sınırına 1200 hektardan fazla alana Güney Koreli rüzgar ve güneş enerjisi firması Apeiron tarafından kurulmak istenen rüzgar enerjisi çiftliği tepkilere sebep oldu. Bölgenin endüstriyel atık sahasına dönüşmesinden korktuklarını belirten vatandaşlar hükümete projeyi onaylamaması için çağrıda bulundu.
Kennedy Federal Milletvekili Bob Katter, projenin kuşlar ve bölgede bulunan korunmasız canlıları tehlikeye atacağını hatırlatırken, projenin endüstriyel bir atık sahası olmak yerine doğayla iç içe çalışan bir sistem olmasını istediklerini vurguladı. EPIR'ın Geliştirme Genel Müdürü Anthony Russo ise projenin 350 bin eve enerji sağlayacağını, ayrıca Tarım, Su ve Çevre Kurumu'nun Çevre Koruma ve Biyoçeşitliliği Koruma Yasası kapsamında değerlendireceğini aktardı. Akaryakıt fiyatlarındaki indirim ertelendi. Ukrayna-Rusya krizi başta olmak üzere küresel anlamda yaşanan petrol sorunu, akaryakıt fiyatlarının litre başı 2,20 dolara kadar çıkmasına sebep olurken artışı yakından takip ettiklerini aktaran Başbakan Scott Morrison, bütçe görüşmelerine kadar fiyatlarda herhangi bir indirim planlamadıklarını açıkladı. NRMA firma yetkilisi Peter Corey, lojistik kısmında akaryakıt fiyatlarının artışı sonrası şoförlerin Nisan 2020'ye göre iki kat fazla harcama yaptığını ve bu durumun raflardaki ürünlere de yakın zamanda etki edeceği konusunda uyarılarda bulundu. Hükümet eyalet başbakanları Dominic Perrottet, Stephen Marshall ve Peter Gutwein gibi liberal eyalet başbakanlarının yakıt tüketim vergisindeki kesintiyi desteklemeleri sonrası vergi konusunda baskıyla karşı karşıya kaldı. Morrison ise vatandaşların İşçi Partisi dönemine göre daha az vergi ödediklerini, bu şekilde yaşam mücadelesini kolaylaştırmak için hükümetin elinden geleni yaptığını söyledi. Nükleer atık taşıması sebebiyle yollar kapatıldı. Port Kembla'dan yola çıkan nükleer atık, Avustralya Nükleer Bilim ve Teknoloji Örgütü'nün geçici atık tesisinde muhafaza edilmek üzere yüksek güvenlik önlemleri altında taşındı. Birleşik Krallık'tan özel bir gemiyle getirilen ve erimiş cam ile metal muhafaza içinde korunan nükleer atık, sahil güvenlik ekipleri de dahil olmak üzere polisler tarafından kara, deniz ve havadan korumaya alındı. Amber Princes Otoyolu'nun Batı Wollongong ve Waterfall arasındaki kuzey şeritleri cumartesi akşam 23.30'dan pazar sabah 4'e kadar ulaşıma kapatıldı. Ayrıca Memorial Drive, Heathcote ile Lucas Heights arasındaki Heathcote yolunun yanı sıra Lucas Heights ile Menai arasındaki yeni Illawarra yolu da ulaşıma kapatılarak bölgeden geçecek sürücülerin başka yollara yönlendirilmesi sağlandı. Örgütün Nükleer Çalışma ve Tıp Grubu yöneticisi Pamela Naidu, atığın muhafaza edildiği sistemin korunaklı olduğunu ve atığın yanında 25 saat boyunca beklemenin Singapur'a uçakla seyahat esnasında alınan radyasyon miktarı ile aynı olduğunu aktardı. Ayrıca muhafazanın 9 metrelik düşüşe, 800 derece sıcağa ve olası hava saldırısına kadar çok sayıda tehlikeye karşı dayanıklı olduğunu vurguladı. Radyoaktif atık yönetim tesisi hizmete girene kadar mevcut atık geçici olarak örgüt tesislerinde depolanacak. Güncel döviz kuru ise şöyle: bir Avustralya doları 10 lira 75 kuruştan, 73 Amerikan sentinden ve 66 euro sentten işlem gördü. Başkentlerde yarın için tahmin edilen günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra 23, Sydney 25, Melbourne 27, Adelaide 33, Brisbane 28, Perth 29, Darwin 34, Hobart 22 derece olması bekleniyor. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.